Bak kulak içerisinde Y harfi şeklinde bu katlantıları da yapıyoruz. Y harfinin kuyruğu, bacakları, kulak, kulak, evet.
Evet, o yoktu. Şimdi kulağa benzemiş derken onu kastettim zaten. Şurada bir düzlük vardı.
Kulak memeni de geriye doğru aldık. Mis gibi olmuş. Sol kulağını yapmayalım istiyorsan.
Evet, çok iyi olmuş. Yapma hocam.
Böyle gönderelim seni.
Ee, Esteport'u e, yaklaşık iki aydır ben ameliyat e, öncesinden e, internetten, sosyal medyadan araştırma yaptım. E, birkaç e, doktor vardı. Esteport e, beni ikna etti diyebilirim yani. Ali Mezdeği'nin videoları, paylaştığı videoları, daha önce yapmış olduğu birçok e, kulak estetiği ameliyatı. E, Ali Mezdeği'nde karar kıldım ve Ali Mezdeği'ne geldim. Sadece iğne uyuşturma yapılırken normal iğne, işte ufak bir acı. Onun haricinde devamında hiçbir acı yok. Kulaklarım gayet güzel olmuş. Beklediğim gibi. Yani olmasını istediğim gibi daha doğrusu. Ali Mezdeği bu işin uzmanı diyebilirim. Gelsinler yani.